Sekiz kuzey ülkesinden oluşan Arktik Konseyi ilginç bir kararla Çin ve Hindistan'a gözlemci üye statüsü verdi. İsveç'te yapılan Konsey Bakanlar toplantısından ilginç bir karar çıktı. Toplantı sonunda yapılan açıklamada İsveç ve Finlandiya gibi İskandinav ülkelere oldukça uzak olan Çin ve Hindistan'a gözlemci üye statüsü verildi.
This is very much uh, about the environment, preserving the environment, preserving the livelihood of indigenous peoples.
Bu daha çok çevreyle, yerli insanların yaşamının ve doğanın korunması ile ilgili.
Uh, so I think it's uh, good.
Bu nedenle iyi bir öğrenme süreci, ayrıca aynı masa etrafında oturup gerçek sorunları görmek açısından önemli.
Concerns are.
Bir grupsa Antarktika bölgesinde yapılan maden aramalarını protesto etti. Arktik Konseyi bin dokuz yüz doksan altıda bölge ülkeleri arasında işbirliği, koordinasyon ve iletişim amacıyla kuruldu. Konsey, Kanada, Danimarka, Finlandiya, İzlanda, Norveç, Rusya, İsveç ve Amerika Birleşik Devletleri'nden oluşuyor.